Dış politikadan gidiyoruz, nükleer enerjiye devam edeceğiz ama isterseniz Suriye'ye de bir değinelim. Evet. Ekonomik yaptırımlar söz konusu olunca ilk açıklanan şey acaba elektriği kesecek miyiz şeklinde Sayın Davutoğlu kesilmeyecek demişti ama
Sizin de o konuda açıklamalarınız olmuştu ama o noktada duruyor muyuz?
evet, şu an ilişkiler geriliyor.
Yeni bir durum söz konusu.
Acaba ileriki aşamada böyle bir durum söz konusu olabilir mi?
Şöyle, Suriye'ye verilen elektrik, Suriye halkına verilen elektrik, onun kullandığı bir elektrik aslında. Yani Suriye halkının cezalandırılması söz konusu değil. Tam tersi, onların şu anda bir kısmının, önemli bir kısmının sıkıntı çektiğini görüyoruz. Biz şu safhada dahi Sayın Başbakanımızın dünkü grup konuşması da dahil olmak üzere Suriye'ye yaklaşımlarımız ortada. Yani siyaseten yaptıkları bir insanlık dramını tasvip etmediğimizi sert bir dille Sayın Başbakanımız dün açıkladılar. Ama biz buna rağmen elektrik Suriye'ye verdiğimiz elektriği kesmedik. Çünkü oradaki halkın kullandığı ve birçoğunun akrabamız olduğu, son derece masum kişilerin kullandığı bir elektrik bu. İnsani bir durum. Biz aynı zamanda Güney Kıbrıs'ta da alakalı elektriği kesmedik. Onların ihtiyacı olduğu kadar vereceğimizi söyledik. İhtiyaçları olmadığı zaman da tabii ki o ticaret durdurulmuş olacak. Bunların ben işte bir kısım siyasi yaptırımlardan ve uluslararası siyasetteki krizlerden etkilenmeyecek kadar insani yanlarının olduğu kanaatindeyim. Benzer konu Rusya-Gürcistan arasında işte malum o sıkıntılı dönemlerde dahi yaşanmıştı ve elektrik enerjisiyle alakalı ticaretleri devam etmişti. Bunlar dalgalı bir şekilde devam ediyor olabilir ama Türkiye istikrarlı duruşunu ve yapısını değiştirmeyecek bu hususta.
Türkiye diplomaside insani boyutu, enerjide insani boyutu hiçbir zaman göz ardı etmeyecek.
Evet.
Sözlerinizden.
Bir de baraj meselesi var.
Hem madem şeye geldik, Kıbrıs konusuna geldik. Hem Avrupa Birliği ile ilişkilerde hem elektrik konusunda Kıbrıs'a değindik. Doğalgaz arama çalışmaları söz konusu. Orada neredeyiz, durum nedir?
Tabii Doğu Akdeniz'de bizim Shell'le yaptığımız, biliyorsunuz Antalya açıklarındaki bir saha için Shell'le yaptığımız bir anlaşma var. Ve o teknik sismiklerine devam ediyor, çalışmalar devam ediyor. Kıbrıs açıklarında TPA olarak bizim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile yaptığımız bir anlaşma var. O anlaşma çerçevesinde karada da işlemlerimiz devam ediyor. Bir de Mersin açıklarında, yani Doğu Akdeniz'in hemen hemen tam merkez diyebileceğimiz bir yapı içerisinde yeni sahalar çıkacağız. Bununla alakalı bir kısım yine batılı firmaları davet ediyoruz.
İlgi gösterenler varsa onlarla oturup bir anlaşma yoluna gideceğiz. O süreç devam ediyor. Varsa doğalgaz her tarafta biz aramak durumundayız. Bizim 780 bin kilometre kare civarındaki kara parçamızın aynı zamanda yaklaşık 280 bin kilometre kare civarında bir deniz parçasının olduğunu bilmemiz lazım. Bu hemen hemen 3'te 1 kadar daha bir arama alanı demektir. Yani deniz artı kara 4 birimse bunun bir birimi denizde, 3 birimi karada olmak üzere çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Yeni girişimlerimiz de inşallah olacak.
Rum kesiminin çıkaralım, birlikte kullanalım şeklinde öneriler vardı. Bunlar samimi, gerçekçi öneriler miydi?
Şöyle bir kere Sayın Başbakanımızın New York'ta o Birleşmiş Milletler'de söylediği, eğer bir hak varsa bunu adanın tamamının aynı oranda alması lazım geldiğini ve eşit haklardan faydalanması lazım geldiğini söylemişti. Bunun üzerinde tabii ki bir tavizimiz olmaz. Ancak eğer Mavi Marmara olmasaydı gerçekten şu anda bizim İsrail'le dahi orada geliştirebilecek bir projemiz olurdu. Bu çok feasible bir şeydir aslında. Bunu hem İsrail farkındadır, hem Noble farkındadır, Amerikan şirketi, hem de Güney Kıbrıs farkındadır. Biz coğrafyamızdan kaynaklanan avantajların ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Herhangi bir istismara gitmeksizin, herhangi bir uluslararası ilişkilerde bir istismar noktası oluşturmaksızın sağlam, ayağı yere basar bir proje yapılanmasının olması gerektiğine inanıyoruz. Ama siyasi olumsuzlukların bu projeleri etkilediğini söylemeliyim.
Ben bir başka noktaya geçmek istiyorum. Rusya Devlet Başkanı Putin'in anlaşma imzaladığı ilk bakan siz oldunuz. Evet. O konuda Rusya'ya güney akımda inşaat izni verdik. Biz bunun karşılığında bir şey alabildik mi?
Tabii bu konu zaman zaman bazı çevrelerde hafife alınıyor olabilir. Ama biz ciddi işler yapıyoruz. Uluslararası arenada Rusya Federasyonu ile geliştirdiğimiz stratejik işbirliğinin altını doldurmamız lazım. Bunlar da doğru işlerle doldurulması lazım. Madem ki biz doğalgazla bağımlıyız, o zaman karşılıklı bağımlılığı uluslararası ilişkilerde ön plana almamız lazım. Karşılıklı bağımlılık, yani hem bizim onlara hem de onların bize olabildiğince bağlanmasını sağlamak. Hem komşulara yakışan ilişki bu olacaktır, hem de Türkiye'nin yürüttüğü siyaset bunu gerektirecektir. Biz O gün Sayın Putin kabul etti ve beraber de bu anlaşma karşılıklı sunuldu. Türkiye'nin de kendisinin söylediği, sizin yaptığınız bu konudaki çalışmalar, gayretler zaman zaman bizim arkadaşlarımızı bu pazarda zor durumda bıraktı dediler kendileri. Yani biz Türkiye'nin haklarını hangi ülke olursa olsun orada sonuna kadar koruyup kollamak durumundayız. Bizim omuzlarımızdaki hissettiğimiz sorumluluk bunu gerektiriyor. Ve Güney akım belli şartları yerine geldikten sonra izin alınabileceğini söylemiştik bundan 2 yıl önce. Evet. O güzergahla alakalı çalışmalarını önemli ölçüde tamamladılar. Dolayısıyla biz inşaat izni verdik ve doğalgazla alakalı da bir kısım indirimler aldık. Aldığımız indirimler Avrupa'ya verdikleri fiyatların makul olan fiyatlar seviyesine gelmesiyle alakalıdır. Bu özellikle 2012 yılı içinde bulunduğumuz yıl içerisinde al ya da öde ile alakalı geriye dönük bütün kamburlardan kurtulacağımız bir yıl olacak inşallah. Hem özel sektöre devrettiğimiz kontratları, yeni kontrat yapmadan bir zeyilname ile bu noktaya gelmiş olmamızın özellikle şu kış şartlarında bir kez daha değerlendirileceğini kamuoyu tarafından
Bu çok önemli bir nokta. Al ya da öde yükümlülüğü çok geçmişte sıkıntılara neden olan bir konuydu.
çok önemli.
Biraz daha açar mısınız?
Tabii al ya da ödeyi biraz daha tanımlayalım isterseniz. Al ya da öde aslında almadığımız o anda tüketimin azlığından dolayı veya kontrat miktarının çokluğundan dolayı almadığımız gazın parasının %75'ini ödeyerek o gazın onlarda emanet olarak durmasının sağlandığı bir mekanizmadır.
Evet.
Bu bağışlanan bir kalem değildir. Hiç almayacağımız bir kalem değildir. Öyle anlaşılıyor. Bazı şeylere bakıyorum, yorumlara. Biz onlara bağışlamışız gibi anlaşılıyor.
Almadığımız gazın parasını ödedik deniliyor.
Bu şudur, 5 yıl içerisinde o gazı almanız halinde bu sefer %25'ini ödeyerek %100'ünü aldığınız bir gaz demektir. Dolayısıyla nakit akışlarını etkileyen bir yapıdır. Bu doğalgazın çok fazlasının, yaptığınız kontratlarla çok fazlasının bu tür zararları olduğu gibi azının da kullanım eksikliğine yol açacağından dolayı zararları vardır. Şimdi doğalgaz yetmiyor dersek ne olur? Yani kontratın daha üzerinde bir tüketim yapmış oluruz. O yüzden bunu dengeli tutmak lazım. Ama Türkiye'nin doğalgazdaki büyüme rakamları, açıkça söyleyeyim, bizim beklentilerimizin üzerinde oldu. O yüzden belli inisiyatifler bu noktada kullanmamız gerekir diye düşünüyoruz. Dolayısıyla 2012 yılında Rusya'nın geriye dönük 3 milyar metreküpten daha fazla birikmiş olan al ya da ödelerini telafi edeceği bir yıl olacak. Yani biz o kadar gazı alacağız, onlar da emanet olarak duran gazı alacağız.
Fiyatın da %25'ini ödeyeceğiz.
Evet, ben nükleer enerji ve Rusya deyince şimdi <laughs> Akkuyu'ya dönmek istiyorum. Akkuyu ile ilgili bazı bilim adamlarının eleştirileri vardı. Bölge işte depreme ve tsunami'ye işte elverişli şeklinde. Deprem olur ya da olmaz, bunu bilemiyoruz ama orada yapılacak santral kaç derece şiddetindeki depreme dayanıklı şekilde yapılacak? Bir de Sayın Deniz Baykal'ın Akkuyu ile ilgili bazı eleştirileri vardı. Bu pahalı bir projedir ve tamamıyla Rus denetiminde olacak. Bizim herhangi bir etkimiz olmayacak. Onların elinde olacak bir proje diyor. Bu eleştirilere ne yanıt vereceksiniz?
Yani ucuz teklifleri varsa değerlendirebiliriz Sayın Baykal'ın. Ben şimdi bunun teknik detaylarına <laughs> girsem herhalde bir 4-5 saat anlatmam lazım. Ama biz bu işten anlıyorsak ki hamdolsun müzakere tekniğinde mütevazi ve nezaketli davranmamız bu dediğiniz bir kısım çevreleri yanıltmaması lazım. Biz çok reklamı sevmiyoruz, iş yapmayı seviyoruz. Biz doğru bir iş yaptık. <clears throat> Şu ana kadar 45 yıldan beri birçok iktidarın gerçekleştirmek isteyip de gerçekleştiremediği, şu veya bu gerekçeyle vazgeçtiği bir nükleer güç santralının yapımını inşallah Türkiye'ye kazandıracağız.
Ne zaman?
Başladı şu anda.
İlk ya üretim ne zaman başlar?
2019'da bizim planlamalarımızda biliyorsunuz öğrenciler gönderdik oraya. İnsan kaynakları açısından Türk mühendislerin yetiştiği, orada bizzat stajlarını gördüğü, 6-7 yıllık bir eğitimden geçip her yıl 50 öğrencinin ki 7 yıl sonra da 50 tane mühendisin, dolayısıyla yaklaşık 400 tane mühendisin çalışacağı bir yapı kurguluyoruz oraya. Şu ana kadar nükleer güç santralları ile alakalı üniversitelerimizde haklı olarak ne yaptılar? Yüzme dersleri verip de yüzemeyen kişilere benzetiyorum ben. Onlara bir kabahat bulmuyorum. Nükleer güç santrallarında çalışsalar da onlar, biz böyle bir şeyi kursaydık, bizden önceki hükümetler bunu kurmuş olsaydı, şu ana kadar o üniversitedeki nükleer fizikçilerimiz, nükleer mühendislerimiz de çalışıyor olacaktı.
Peki AK Parti'nin 2023 hedefi var. 2023'e kadar kaç nükleer enerji santrali kurmayı düşünüyorsunuz ya da kaç yere kazma vurulacak?
Dörderden iki tane santral olmak üzere 8 ünitelik iki santralı işletmede ve yine 4 ünitelik bir santralda inşa aşamasına görmek istiyoruz.
Yerleri belli mi?
2023 yılında. Bir tanesi Akdeniz'de, bir tanesi Karadeniz'de olacak inşallah.
Saptandı mı?
Üçüncünün de yer çalışmalarıyla alakalı araştırmalar devam ediyor. Spekülasyona da yol açmaması açısından da bunların isimlerini çok telaffuz etmiyoruz. Şimdi asıl söylemek istediğim nokta şu. Bunun mekanizmasını dahi çok iyi anlamış insanların sayısının az olduğunu görüyorum ben. Yani biz nasıl bir anlaşma yaptık? Bu anlaşmaları anlattığımız halde Mesela 15 yıllık alım garantisinden sonra Türkiye'nin nükleer santraldan elde edilen karın %20'sine hiçbir para katmaksızın ortak olduğunu kimse söylemiyor. Biz
Belki de kamuoyu da çok fazla bilmiyor bu konu.
kardan %20 hisse alacağız. <clears throat> 15 yıllık alım garantisinden sonra. Yani 60 yıllık bir işletmesi var. 45 yıl Türkiye üretilen elektrikten elde edilen karın %20'sini bir kuruş koymadan kar alıyor. Mesela ben Sayın Baykal'ın da muhalefetten arkadaşlarımızın da yani takdirle karşılamasalar bile bunu teşekkür etmeseler bile bunu telaffuz etmelerini ben tavsiye ederim. Bu doğru olur.
Madem muhalefete geldik, Sayın Baykal denince ben Sayın Kılıçdaroğlu'nu hatırladım. Kılıçdaroğlu'nun Kayseri ile ilgili, Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Özhaseki ile ilgili iddiaları vardı. Şimdi Kılıçdaroğlu sustu, Özhaseki devam ediyor. Bu durum nedir bir Kayseri milletvekili olarak size sorayım.
Şöyle, tabii Sayın Kılıçdaroğlu bu konuda yanlış bilgilendirildi. Ve o yanlışı aslında Sayın Kılıçdaroğlu fark etmesi lazımdı. Fark ettiği halde devam edince sıkıntı kendisine doğru tabii ki döner. Sayın Özhaseki benim 30 yıllık arkadaşım dedi ki 12 cümlede 12 yalandan bahsediyorum ben dedi. Buyurun hodri meydan. Ben şimdi bunları açıklıyorum dedi. Ama hiç cevap gelmedi. Yani kendisi bunların yalan olduğunu, Sayın Kılıçdaroğlu'nun söylediklerinin yalan olduğunu söylemesine rağmen hayır bunlar yalan değil denemedi. O zaman da şu olmuyor. Yani söyleyeyim ondan sonra neyse ertesi gün bir başka konuya geçeyim. Yok. Bizler siyaset kurumları, siyasetçiler söyledikleri sözün arkasında durması gereken kişilerdir. Ertesi gün yeni gün başladı diye yeni şeyler söyleyeceğiz diye eskiyi unutmak doğru değil. Bunların her birisi bağlayıcıdır. Ve o konuda ben Sayın Kılıçdaroğlu'nun kendisini yanlış yönlendirenlerin ne yapacaklarını bence kararlaştırması lazım. Her şeyin bir bedeli var. Kendisi yanlış yönlendirildi ve yanlış şeyler konuştu. Ulusal kamuoyuna kendisinin imajını zedeleyen ve sıkıntıya sokan bir kısım sözler oldu. Bunun üzerine de tabii ki kendisi gitmesi lazım. Geriye dönüp bakacak kimler yanlış bilgi verdiyse onları sorması gerekiyor.
Evet, madem gündemden